Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Resim yarışması yapıyoruz. Doğum günü partisi oyununda bugün resim yarışması yapıyoruz. Bir önceki videomuzda söylemiştik. Ee, şu şekil kurallarımız var. Ben buraya çizeceğim. Siz gözünüz açık benim çizdiğime en yakın çizdiğinizi yapacaksınız. Ama şöyle, ben bunu çizeceğim, sileceğim hemen. Tamam mı? Öyle yapacağız. Çizeceğim, hemen sileceğim. Siz aynısını yapacaksınız.
Hayır ya.
Hayır, bakarak çizerseniz aynısı olur.
Olanlar.
Yani şöyle bir on saniye bakacaksınız. Çizme şeklime dikkatli bakmanız gerekiyor. Ben kalemimi elime alacağım.
Ama zor şeyler bak çizme.
Ama ne çizeyim? Hadi bana bir fikir verin.
Kulaklık. Ya.
Yok ya, kulaklık falan değil. Bir karakter çizelim değil mi?
Um, çöp adam.
Ee, ne çizsem acaba?
Pasta.
Evet, güzel bir pasta çizeceğim. Doğum gününü temsil eden bir pasta çizeceğim. Benim çizdiğime en yakın çizileni.
Civcivler de cik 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 diyorlar.
Evet, Elif Sinem'e civciv aldık. Daha ona da etkinlik yapacağız. Yeni bir yuva şey yapacağız. Civcivimizin biri siyah, birisi beyaz. Wednesday filmindeki iki arkadaşı temsil edecek.
Ötekisi de beyaz.
Ona göre de kutusunu, yuvasını boyayacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Önce ben çizeceğim. Sonra çocuklar çizecek.
Çiz. Kaç?
Benim dikkatli. Bak, bak şeye bile şöyle yapacağız.
yirmi saniye oldu.
Ben benim başladığım yerden başladığınıza kadar dikkat edeceğim. Tamam mı? Başlıyorum.
İki katlı değil mi? Bence. Üç boyutluya benziyor.
İşte bu.
Aa, basit. Bana göre.
Bana. Dur bakalım yapabileceğiz mi?
Bilmiyorum.
Böyle bir pasta çizdim. Çok basit bir pasta.
Ben.
Bunu çizebilecek misiniz? Hep birlikte.
Bir.
İyice bir bakın bakayım. Ona kadar sayıyorum. Nasıl çizdim? İlk bak, kopya veriyorum tekrar. Önce şurayı çizdim. Burasını böyle oval yaptım. Yukarıyla birlikte birleştirince yuvarlak oldu. Sonra tabağını çizdim.
Güzel.
Kremasını çizdim ve mumu çizdim.
Tamam.
Ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başla.
Gözümüz kapalı.
Siliyoruz.
Gözümüz kapalı değil mi?
Yok yok, gözün kapalı değil. Gözün kapalı değil, direkt çiz. Yalnız muma pay, pay koymayı unutmayın. Bakalım nasıl gidiyor. Evet, şu an Beyza önde. Elif Sinem hemen arkasında. Sonra Saliha. Kız, ben mumu o kadar küçük mü yaptım Elif?
Olsun.
Sa- Beyza süper, bakalım bakalım. Bak Beyza şu detayı unutmadı. Mumu saplama bölümü. Süper. Elif Sinem krema. Kreması harika gitti şu an.
Bitti.
Tamam şimdi.
Dur mumu da şöyle yapayım.
<laughs>
Ya ne yapayım?
Biz mum yapamadık tam.
Kreması kaldı Beyza. Saliha, hadi Saliha Hanım benim yaptığım detayın aynısını yaptı gördüğünüz gibi. Spiral detay. Şimdi sıra geldi. Elif Sinem mumu saplama detayını yaptı. Kremasını yaptı. Şimdi kaldırın bakayım. Ben vermeyeceğim oyu arkadaşlar. Siz vereceksiniz. Benimkine en yakın hangisi? Beyza mı? Elif Sinem mi? Saliha mı? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Eğer yorum açık olmazsa açık olan bir yoruma yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda yorum açık olanlar var. Ona yazabilirsiniz.
Hayır, şu an boyamayacağız.
Boyamayacağız. Şimdi ben size bir kağıt daha vereceğim.
Hepsini yeni.
Tamam mı?
Hı hı.
Arkasını çevirin bakayım.
Hepsini sonra mı boyayacağız?
Arkasını çevirin bakayım. Aa, arkası da yarım. Tamam, yeni kağıtlar alın bakayım şuradan. Al bakalım.
Evet, gözü benim.
Onları sonra boyarız. Tamam Beyza, sen ona Beyza yaz.
Şuna.
Bu Elif'in. Saliha, sen de Saliha yaz. Tamamdır. Şimdi yeni resim çiziyorum. Gözünüz kapalı çizeceğiniz için daha basit bir çizim yapmam gerekiyor. Bu sefer kırmızıyla yapacağım.
Gözü kapalı.
Gözü kapalı çizim için daha basit bir şey çizmem gerekiyor ve bana siz söyleyeceksiniz.
Bence de.
Ne çizeyim?
Um,
Buldum. Elif Sinem'in üzerindeki karpuzu çizeceğiz.
ya hayır.
Ama gözlerinizi kapatmam için
Bence şey çizelim. Milkshake.
milkshake mi?
Milkshake.
Milkshake. Gözünüz kapalı.
Bubble bee yani.
Çizebilir misiniz gözünüz kapalı?
Yok. Çizerim.
Yok.
Basit bir şey olsun. Onu göz açık çizelim. Üç renk boyama yapalım. Olur mu?
Tamam.
Tamam. Ama gözü kapalı seçeceğiz değil mi?
Tamam, şimdi ben buraya gözünüz kapalı.
Gözümüz kapalı.
Ben gözü...
Karpuz.
Evet, gözlerinize bir bant getireceğim. Bekleyin, hemen getiriyorum.
Arkadaşlar göz bandını bulduk ama bir tane bulamadı.
Göz bandının iki tane daha peluş vardı. Bulamadık. Onun yerine Elif Sinem böyle bir bandana takacak. Şimdi ne çizeceğiz? Gözlerinizi açın. Onu takın bakayım önce. Elif Sinem kıyafetine uygun beyaz tokasını takacak. Gözlerinizi açın, önce beni izleyeceksiniz. Tamam, bakın şimdi. Şöyle yapıyoruz. Önce üçgen. Sonra yuvarlak altı. Bir tane de böyle. Aa, bu çizmiyor ya. Bana kalem. Şunu da baştan çiziyoruz. Hadi yine iyisiniz, bir daha anlatacağım. Böyle üçgen. Şöyle bir kat altı. Bir kat daha altı. Sonra da çekirdekleri. Bunu çizeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Kapatın gözleri, başlayın. Elif kapat, kapat Elif, kapat, kapat. Kapat, aynen.
Bir dakika.
Alttan bakmak yok. Hadi bakayım.
Bir dakika.
Beyza çizmeye başladı.
Aa, kıpırdadı.
Neredeydi ucu?
Bir şey olmaz, devam. Çekirdekleri iki kat altı olacak, unutmayın.
Nasılydı ya?
Aa, Elif üç boyutlu çizdi.
Hadi Saliha.
Ya nasıl?
Beyza bitirdi. Tamam Beyza. Saliha'da sıra.
Ya nasıl?
Benimki de bitti.
Elif de bitirdi. Tamam.
Elif üç boyutlu çizmiş. Aa, bir kat daha varmış.
Ben üç boyutlu çizmedim ki ama. Bakın böyle çizdim.
Olsun ben bir boy.
Şu an Saliha da üç boyutlu çiziyor.
Bir boyut daha vardı.
Saliha da üç boyutlu çiziyor. Şu an benimkine en çok benzeyen hangisi? Beyza diyenler Beyza yazsın. Elif diyenler Elif yazsın. Saliha diyenler Saliha yazsın.
Ya!
<laughs> Saliha ne oldu? <laughs> Hadi onları da koyun bakalım.
Ya! Ben yeniden Ya ben yeniden çizeceğim.
Hadi koyun buraya. Hadi getirin, tamam neyse.
Ya ben Beyza yazayım.
Getirin bakalım.
Dur ben de Elif yazayım.
Kim kazandı?
Bu yazmıyor.
Tamam yazmıyor, onu bırak o zaman. Ben sana başka kalem vereyim.
Ben yaptım.
Dur şurada kalem var, onu vereyim sana.
Salih o zaman onu getir.
Hadi bakalım.
Şimdi gözümüz kapalı.
Ben şu pastayı
Şimdi gözleriniz açık.
Bu da boyamıyor.
Çok güzel bir resim çizeceğiz.
Bu da boyamıyor.
Şuradan bir tane kalem al, onunla yap işte.
Boyuyor boyuyor.
Şunlardan bir tane kalem. Ama bunlara şey yapacağız.
Kahverengi yapsın.
Dur bekle, şunları şuraya koyayım. Ha, burada varmış Salih, al. Bu da yok.
Bunu da kapalı.
Şunu al bakayım.
O da yazmıyor.
Emin misin? Hadi üç tane kağıt alın bakayım.
Yazmıyor.
Üç tane kağıt alın.
Al şu kahverengi yap.
Şuradan bir tane seç. Tamam hadi. Ee, kağıtlarınızı alın. Şimdi ben çizeceğim. Siz de çizeceksiniz.
Gözümüz kapalı.
Orada
Ve onu üç renk boyayacağız.
Ama bu sefer gözümüz kapalı.
Yok, gözünüz açık çizeceksiniz.
Hı hı.
Şimdi düşünelim bakalım çocuklar. Ne çizelim?
hmm. Milkshake. Milkshake. Bu da milkshake'e taktı kafayı.
Milkshake demiştim. Milkshake. Bubble tea mi milkshake mi?
Bubble tea, bubble.
Bubble tea.
Bubble tea çiziyoruz. Bakın önce kapağını çiziyorum. Tamam mı? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kapağının şöyle bir de dışı var değil mi? Şöyle. Bu kalemlere bir, bir şey oldu bu kalemlere ya. Sonra bu da şöyle altını çiziyoruz. Bu da bardağımızın altı.
Deliği de vardı.
Onu da yapacağım.
Böyle yuvarlak şeyler de var.
Şimdi şöyle de şöyle mumdaki detay gibi. Sonra da pipeti. Pipetini de yamuk çizdim bu arada. Şimdi
Zaten yamuk. Ben adımı yazmadım karpuza.
şimdi şöyle içeceği şöyle yapalım.
Olsun olsun biz bize.
İki renkli olsun. Dibinde de bubble tea.
Buzlar.
Yok bunlar buz değil.
Tamam.
Bubble tea baloncukları.
Bubble tea.
Hadi bakayım.
Bölümünü de patladı.
Çizin bakalım. Şimdi bunları çizeceksiniz. Üç renk boyama
Dur şu an
Hadi
challenge yapacağım.
çizmiyoruz değil.
on saniye say.
Silmeyeceğim, silmeyeceğim. Bakarak çizeceksiniz. Ve üç renk boyama challenge yapacağız. Hadi göreyim size.
Sonra
Kapağın detayı.
Bir tane daha.
Altı. Harika gidiyor. Hadi bakalım. Burası bir renk olsun. Burası bir renk olsun. Üç renk seçeceksiniz ya, ona göre boyayacağız. Pipetini yapalım sonra da. Hadi bakalım kızlar, bakalım nasıl gidiyor. Saliha bardağı bitirdi. Elif Sinem komple bitirdi neredeyse. Kızım pipeti siyah boyama.
Bir şey olmaz, ben böyle yap.
Üç renk boyama challenge yapacaktık biz.
Ama ben yanlışlıkla.
O zaman sen iki kalem seçeceksin. Hakkını kaybettin. Hadi bakalım. Bitti mi?
Bitti benimki.
Şimdi gözünüz kapalı renk seçeceksiniz.
Hayır.
Benimki biraz büyük oldu.
Benimki daha bitmedi.
Ama ya.
Saliha da renk hakkını kaybetti.
Anne ya, yanlışlıkla ya.
Niye kaybetti? Çünkü topları kahverengi yaptı.
Ben de.
Tamam.
Neyse. Yanlışlıkla yaptık bunları.
Tamam neyse. Hayır, iki renk artık yapacak.
Dur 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 dur.
Yeter yeter, ver bana. Tam ver. Sen bubble tea'nin balonlarını kahverengiye boyadın. Şimdi gözleriniz kapalı seçeceksiniz, tamam mı? Bırak Elif'ine.
Kahve gibi. Ama ben.
Ha, pipetini mi?
İlk kim çekiyor?
Al çiz, pipetini de çiz.
İlk kim yapıyor?
İlk ben.
Ee, üçünüz aynı anda kalemlere dokunarak seçeceksiniz.
Gözümüz kapalı. Ama göz bantları.
Evet, gözünüz kapalı. Sen gözünü kapat, bantla kapat. Sen de bantla kapat. Elif Sinem sen de kendin kapat kızım gözünü. Dur bekle. Dur ben ben şimdi deyince.
İlk ben, ya ilk ben yapayım.
Yok, şimdi deyince. Bir, iki, seçin.
Ya ben şunu almadım.
Ben hayır, ay, aldım ben.
Elif gözünü kapat. Aldın mı?
İkisini de tuttum.
Ha, dokundun mu?
Mama.
Tamam, Elif ikisine dokunmuş.
Şunları aldım bir tane.
Hı.
Kırmızı aldım bir tane de.
Tamam, dört ol. Bakayım, üç tane Beyza seçti. Aç bakalım Beyza, renkler harika bak.
Bir, iki, aa çok güzel.
Hayır, sen de bir ta- üç tane seç.
Elif Sinem üç renk seçti.
Al sen bir tane şunu.
Ay Salih'inki pek cansız oldu ama renkleri şahane. Hadi bakalım kızlar.
Benimki çok güzel oldu.
Ya.
Benimki de hep açık oldu.
Bir tane değişebilirsin Elif. Turuncu ve sarı çok yakın.
Yok.
Bence moru sen al. Elif'e turuncu şey, sarıyı veya turuncuyu ver Salih'e.
Yok, vermeyeceğim ben.
Böyle mi yapacaksın?
Ama şu istiyorum ya.
Onda.
Neyse, koyu mavi almış oldun. Hadi bakalım. Boyayın. Hadi üç renkli nasıl bir bubble tea çıkacak görelim.
Hmm.
Sonra kapak resmimizi bu resimlerle çekeceğim. O yüzden çok güzel istiyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, çizim yarışmamız bubble tea. Bunu ben çizdim. Bunu çocuklar çizdi. İsimlerini yazın altına. Bakar mısınız ne yapmışlar ya? Bunu kim taktı? <laughs> Kaç gündür şurada duruyor eli. O kulaklık da ortada duruyor da bir kere kafasına takmak aklıma gelmedi Salih. Hadi bakalım.
Ben ilk başta takmıştım, sonra çıkarmıştım.
Boyayın, boyayın, boyayın. Biraz daha hızlı. Zaman daralıyor. Hadi kızlar.
Süre mi var?
Evet, ben süre yok aslında. Ben biraz daha hızlı. Çünkü niye? Videoyu izleyen arkadaşlarımız sıkılmasın diye. Evet, harikasın Saliha. Saliha sanki böyle orman meyveli bir bubble tea. Elif Sinem'inki de böyle limonlu bubble tea.
Ben kahveye de benim
Üst tarafı limonlu.
Şey, moru değişelim, yeşili değişelim mi turuncuyla?
yap.
Peki.
Ama dört renk oluyor o zaman seninki.
Ya da harika.
Hayır hayır değiş.
Turuncuyu kullanmışsın ama olmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım Beyza'nınki de çilekli ve orman meyveli duruyor. Böğürtlenli duruyor Saliha'nınki. Bitirip bir gelsinler bakalım hadi. Evet kızlar bakalım Elif Sinem'inki bitmiş, bir de süsleme yapmış. Beyza'nınki de bitmiş, o da süslemeye geçmiş. Saliha'nınkinin kapağı kalmış. Kızım tek tek ona uğraşacak mısın? Hadi neyse hadi Salih ay bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
O sıra biz de süsleriz.
Şimdiden söyleyin bakalım kim kazandı? Beyza mı? Elif Sinem mi? Saliha mı? Evet arkadaşlar sizden bekliyorum cevabı. Ve yarışmamız sona ermek üzere Saliha bitirince. Saliha emek veriyor şu an. Bakın tek tek çiziyor.
Şu an emeğim.
Bir de kapı.
Baya baya emek veriyor. O sırada da bu kızlar süsleme yapıyor. Saliha'nın vaktinden faydalanıyorlar. Bitirip gelelim. Bitirdik, kaldırın bakalım resimleri. İşte bu üç renk boyama challenge'da arkadaşlar kazananı siz belirliyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bu konuları boyamayacağız.
Bunlar boya mı ki?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.